Şimdi bizim Müslümanlar güç olarak Allah'tan güç almak yerine, peygamberden güç almak yerine, müminlerden güç almak yerine, bakın bu söylediğim şeylerin hepsi Kur'an'da var. İzzet diyor Allah Teala, İzzet Allah'tadır, Resulündedir ve müminlerdedir. Ama bizim Müslümanlar öyle içimizdeki adamlar diyorum yani bunu. Öyle bir Müslümanlar pusula gösterdiler ki güç sahibi olmamız için maddiyat olması lazım. Güç sahibi olmamız için makamlara gelmemiz lazım. Güç sahibi olmamız için holdinglerimiz olması lazım. Yalan kardeşim, yalan. İnanma. Çünkü Kur'an bunun tam tersini söylüyor. Kur'an diyor ki tarihteki holding sahibi adamlar Karunlardı, Karun. Biz de diyor onları yerin altına aldık zaten malıyla mülküne. Tarihteki mal sahibi malıyla mülküyle övünen, bizden daha güçlüsü yok diyen işte o Semud kavmi. Bizden daha kuvvetlisi yok diyen, biz dağların içine oyduk da evler yaptık diyen o Ad kavmi. Ne yaptı Allah? Helak etti. Ama bugün Müslümana bakıyorsun, hocam bir yerlere gelmek lazım. Lan nereye geleceksin? Geleceğin yerine. Allah'ın mülkünde geleceğin yerine. Serseri. Kendi kendini kandırıyorsun. Ve kendi kendini kandırmışken bir de başka insanları da kandırıyorsun. Bizim bebekliğimizde bizim Müslümanlar ne demokrasiyi, ne laikliği değil mi, ne Atatürk ilkelerini, ne meclisi falan hiç kimse ağzına bile almazdı, küfür sayardı çoğu. Biz öyle insanları gördüydük. Şimdi efendim işte demokrat olmayınca, bilmem laik olmayınca, bilmem işte o mecliste bir şeylerin üzerine yemin etmeyince olmazmış. Ya böyle şey olur mu? Hani Müslümandım? Bir yerlere gelene kadar böyle idare etmek lazım. Hangi yere geldin? İşte bir sürü içimizden ne çıktı? Bir sürü içimizden münafık çıktı işte. Bu şekilde münafık yaptık milleti. Gerçek mümin istiyorsak önce Allah'a kul olmayı hem bizim öğrenmemiz hem de öğretmemiz lazım abi. Ve ben holding sahibi şeyhlere falan karşıyım kardeşim. Şeyh dediğin adam holding sahibi falan olmaz. Senin benim gibi çalışacak. Öyle efendim ben kürsüye oturayım, postun üstüne oturayım, gelen elimi öpsün, giden elimi öpsün. Öyle bir şey yok kardeşim. Din, dilencilik dini falan değil. Nasıl ki bütün peygamberler çalışmış değil mi? Kimisi marangozluk yapmış, kimisi çobanlık yapmış. Hiçbiri de böyle nasıl diyelim devlet adamlığı falan yapmamış. Yusuf Aleyhisselam örnek verirlerse Yusuf Aleyhisselam da öyle devlet adamı falan değil yani. Yusuf suresini açın okuyun. Hayatının yarıdan fazlası zaten tevhid uğruna zindanda geçmiş bir insan. Önce sen bir onu çek bakalım. Bakıyorsun bugün şeyh denilen adamlara. Mercedes'in en son modeli ne biliyor ya? Peşindeki adamların zaten korumalarının haddi hesabı yok. Kaç tane korumayla geziyor. Ya bizim kıskandığımızdan falan değil. Ama bu adamların söylemlerine bakıyorsun. İşte peygamberin fakirliğinden anlatıyor. Ya böyle bir münafıklık var mı abi ya?
Tarlasında çalıştırmayı ne sayıyor? Mübareklik sayıyor. Hangi tarla? Ya senin tarlan varsa var. Git reçberini tut çalıştır. Paranla tut çalıştır. O çalıştırıyor, öbür ahmak da çalışıyor, affedersin. Onu da kendine şeref biliyor. Ben işte orada çalıştım. Oradan bir şeyler topladım. İyi halt ettim. Sanki oradan topladın, cennet meyvelerini topladın. Ya böyle bir yani topluma nasıl anlatacaksın? Tarikatı anlatamıyorsun, tasavvufu anlatamıyorsun. Çünkü iş çığırından acayip çıkmış vaziyette. Acayip şekilde çıkmış vaziyette. Bizim rahmetli Efendi Hazretleri ve mescidimizde bizim bir tane kumbara olmazdı. Kumbara diye bir şey yok. Mescide gelen bütün misafirlerin parasını kendi verirdi. Yani çaydır, yiyecek ikramıdır. Kim gelirse gelsin, hangi gece olursa olsun fark etmez. Mescitte bir şey mi ikram edilecek? O kendisi verir. Para toplama diye bir şey yok. Kendisi ne yapar? Kendisi de her gün sabah namazından sonra, işraktan sonra gider iş yerinde bir fiil kendisi de diğerler gibi çalışır. Öyle oturmaz. Biz bunu gördük kardeşim. O da şeyhti. Ben şeyhim diye de ortalıkta dolaşmıyordu yani. Eline 3-5 tane yüzük takıp da gezmiyordu ortalıkta. Böyle kollarını açıp da falan acayip tuhaf pozlar vermiyordu yani. Normal, sıradan. Senin benim gibi toplumun içinden bir insan yani. Ha, Hazreti Ali Efendimizin güzel bir sözü var ya. Ferden minen nas. Yani insanlardan sadece bir insan. Allah'ın bizden beklediği de bu. İnsanlardan bir insan olmak. Bugün şeyh dediğimiz adamlara baktığın zaman insanlardan bir insan olma şeyi var mı profili? Adamın yanına yaklaşırken bile şöyle durasın geliyor bir anda. Bir anda ruh haleti değişiyor. Ya oğlum ne oldu? O da senin gibi Allah'ın kulu. Tabii ki saygı, tabii ki göstereceğim. Ama karşıdaki adamın öyle verdiği bir izlenim var ki sen ister istemez ayrı bir ruh haletine giriyorsun yani. Halbuki Peygamber Aleyhisselam'ın yanında hiç ayrı bir ruh haletine giren insan yoktu. Herkes aynıydı. Böyle olunca ne oluyor? İşte iş bir sürü sapıklığa giriyor ondan sonra. İşin içinden çıkabilirsin. Demin sohbetin önce de söylediğim gibi. Yani işin en sıkıntılı tarafı ne biliyor musun? Tarikatta, tasavvufta bezi olmayan mandal, kapının dış mandalının en dış şeyi olan adamlar laf söylemesin. Tasavvufta mısın kardeşim? Değilsin. Tarikatta mısın? Değilsin. Tarikatın ne olduğunu biliyor musun? Onu da bilmiyorsun. O zaman sen niye söylüyorsun? Tarikat o demek değil ki. Onun yaptığı demek zaten değil. Şimdi bu neye benziyor biliyor musun? Bir adam beyaz gömleği giymiş hastane gömleğinden, değil mi? Ben doktorum diye dolaşıyor. Ne yapar? Bu adam keser biçer yani, karşıdaki adamı öldürür bile. Bunun yüzünden bütün doktorlar mı suçlu? Bunun yüzünden bütün tıp fakülteleri mi suçlu? Değil mi? O adam önlük giydi diye doktor olmadı ki kardeşim.
İşte bir adam sırtına cübbe giydi, bilmem Nasrettin Hoca kavuğu sarı sarı sardı diye. Ve ısrar ve inatla bu münafık güruhu sürekli takkeli, sarıklı, sakallı, işte cübbeli falan bunları sürekli milletin gözünün içine sokuyorlar, sokuyorlar ki bak hepsi böyle bunlar, hepsi böyle. Nereden biliyorsun hepsinin öyle olduğunu? Sen de sinek kaydı tıraşını ona kaldıktan sonra başka adamlara benziyorsun, değil mi? Boynundaki kravatınla, daptar giydiğin pantolonunla, bak ben sana bir şey diyor mu? Senin kılık kıyafetinde çok daha ayrı bir şeye benziyor. Ama milletin gözüne öyle bir model sokuyorlar ki bu modele biz ne yapmayalım? Kanmayalım. Münafıkların sözüyle kanmayalım abi. Biz ne yapmamız lazım? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiyelerine uyup cemaati, salih insanları, sadık insanları bırakmayın. Allah'a kulluğu öğreten insanları bırakmayın. Ha insan günah işler mi? Tabii ki işler ama sapıkça günah işlemez zaten. Öyle bir şey yok yani. O kadar da değil. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun inşallah. Geceniz mübarek olsun. Sübhan Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha. Salavat.